Pembe, Pembe kapıyı aç Pembe. Pembe.
Etem. Zaba zaba. Ver şunu.
Al çiçeğim sana getirdim çiçeği.
Basuru azmış Asibe'nin orosu gibi. Ne ötersin ulan kapımda?
Ne oldu be?
Pembe, yüksek müsaadenle sana bir şey soracağım.
Ne soracaksın, haydi sor.
Sen de bilirsin. Öteden beri aşkından yanar tutuşurum Pembe. Benimle evlenir misin?
Şunlara bak be. Kırkından sonra azdılar. Teneşir yok mu be? Patlayalım şunları.
Kartoros. Beni rezil ettin şu karıya. Defol git şuradan ay. Kartoros, kırmadım değil mi bir yerini e? E?
Yapma Pembe. Evlen benimle ne olur. Bak Yunus da yok artık.
Git. Kara sümüğü gibi yapıştı kaldı enseme.
Yalvarırım sana bak.
Bırak elimi. Bıktım al çiçeğini de.
Pembe.
Şuraya bak be Şahane. Babam bile Almanya'da evlendi. Biz hala bekar gezeriz ha.
Yunus babadan hiç beklemezdim vallahi. Gitti elin heygasıyla evlendi. Aferin. Sen de beni bırakıp oralarda evlenmezsin değil mi lan?
Evlenirim Şahane.
Ne dersin sen?
Ama Almanya'da değil. Burada senle evleneceğim. Gelip anandan isteyeceğim seni. <laughs>
He, anam da senin yollarını gözlerdi zaten. Yollarını gözlemekten gacı yataklara düştü. Ferhat gelse de kızımı alıp götürse derim.
Sen dalga geç. Gelip delikanlı gibi isteyeceğim seni ben. Görürsün bak.
Lan deli deli konuşma. Babanın yaptıklarından sonra anam beni sana verir mi hiç?
O zaman biz de taktik değiştiririz Şahane. Başka türlü isteriz seni.
Nasıl isteyeceksin lan?
Görürsün.
Söyle be, merak ettim.
Ya hadi göreceksin ya, hadi gel. Gör bak.
Çok değerli vatandaşlar. Sevgili Cennet Mahallesi sakinleri. Ey ahali. Duyduk duymadık demeyin ha.
Aa.
Ha bu gördüğünüz ayyaş beni yaktı ha.
Aa.
Şimdi ben de onu yakacağım.
Ya Pembe abla delirdin mi ya? Kendini yakacağım benzin bidonuyla.
Kız çekil kız. Seni de yakarım ha, karışma. Şimdi bu ayyaş benim gibi güzel bir karıyı bıraktı. Kalktı gitti bir Alman karısı Elga'ya vardı.
Aa, ne olur be Menekşe?
Ben şimdi bu durumu protesto ediyorum ha.
Fatoş, kız ne bağırır bu pembe gacısı? Karı iyice tozuttu hala. Protesto için babamı yakacakmış ya.
Bununla yakacağım ha. Aa.
Aa, daha neler be?
Şimdi
Çek çek çek. Yaktırmam abi be, yaktırmam abi. Alice dur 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 dur. Kahveye git. Muharebedeki babamı yakıyorlar. Hadi koş.
Tamam tamam hemen.
Yaktırmam abimi dedim be. Yaktırmam yaktırmam abi.
Lan nasıl yaktırmazsın? Lan sen kim olursun da yaktırmazsın? Bana bak, yakacağım hepinizi birden yakacağım ha. Çekil.
Ya babamı yakalarsın.
Muharrem işte, Muharrem enişte. Babamı yakarlar Muharrem enişte.
Ne dersin sen Aliş?
Ne yakması?
Ya Pembe abla babamın kuklasını yaptırmış. Yakacağım yakacağım deyip duruyor ya.
Allah, ablam yine tozuttu.
Ne mahalle be.
Hadi koşun koşun koşun.
Yürü yürü.
Dur kız dur be Allah aşkına be. Ay.
Lan Allah'ına yaşı. Lan ben sana gönül verdim. Sen beni bırakıp nerelere gitti? Ağlamak karılarını koynuna alıp bunlara nasıl iyiliğimi dersin? Dedirtme. Yakarım ha.
Dur dur.
Ah.
Yakma. Bak Allah aşkına be, bütün mahalle bize bakar.
Çekil. Kız yakarım seni kız şuradan.
Ah. Ah.
Al.
Allah pembe tozutmuş yine be.
Muharrem enişte ya koşun ya.
Gösterim var abla.
Gösteri vardır. Yunus'a gününü göstermek vardır. Yakacağım bunun kuklasını. Millet kalkıp George Bush'u yakıyor. Ben de abu yakacağım.
Oo şenlik var desene.
Pembe yaktırmam.
Çekil be. Al şimdi ben bunu yakacağım. Yakıyorum bunu seni yak. Al. Al ulan. Al ulan. Nasıl yanıyor gördünüz mü? Yakma lan. Aa, Yunus. İşte yanıyorsun. Yakarım dedim mi ben yakarım adamı yakarım. Yakarım. Yakarım ulan. Ah, yandım Yunus'um kül oldu. Ah, ah, ah.